Sayın kat maliklerimiz, yeni bir kentsel dönüşümle ilgili videomuzda daha sizlerle birlikte. Artık Ekim ayında olduğumuz şu günlerde sonbaharı da hissedilir şekilde yaşıyoruz. Diğer taraftan yine başımıza sarılmış bulunan şu Covid-19 salgını ile de mücadelelerimiz sürüyor sevgili kat maliklerimiz. Son zamanlarda yine sizlerden gelen yoğun telefonlar ve ziyaretleriniz ile bizler firma olarak kentsel dönüşüm soru ve sorunlarınızın çözüm noktası olmaya çalışıyoruz, özen gösteriyoruz. Bugünkü videomuzun konusu da ta Kütahya merkezden gelen bir soru ve sorun. Evet sayın kat maliklerimiz, ben her zaman söylüyorum, tüm videolarımda da var. Ya sorun aslında her zaman ve her yerde aynı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun kentsel dönüşüm artık rantsal dönüşüme dönmüş durumda. Bunun için de birçok kat malikimiz maalesef haklarını kaybediyorlar. Hakları gasp ediliyor. Birçok kat malikimiz komşularına çıkarları doğrultusunda sıkıntılar yaşatıyor. Yüklenici firmalarımız, ona keza projeleri üstlenen müteahhit arkadaşlarımız kendi menfaatleri doğrultusunda hareket ediyor ve etmeye devam ediyorlar. Yine tüm videolarımda söylediğim gibi sayın kat maliklerimiz, sizler Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz, kentsel dönüşümle ilgili tüm soru ve sorunlarınız için bizlere her zaman ama her zaman ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan 0543 347 69 nolu cep telefonumuzdan bizlere yazabilirsiniz. Kütahya merkezde bulunan, tabii ki ismini burada açıklayamayacağım, sayın kat malikimiz bizlere birçok kat malikimizin olduğu gibi sosyal medya aramaları aracılığıyla ulaşmış sevgili kat maliklerimiz. Yaptığımız birkaç telefon görüşmesine istinaden elindeki tüm evraklar ile birlikte Kütahya'dan kalkarak İstanbul Büyükçekmece'de bulunan merkez ofisimizi ziyarete geldiler kendileri. Öncelikle bu kadar işini önemseyen, bu kadar araştırma yaparak bizlere ulaşan ve çalışmalarda bulunan iş bu sayın kat malikimizi şahsım ve firmam adına gerçekten yürekten tebrik ediyorum.
Gerçekten olması gereken, yapılması gereken bir durum işte sayın kat maliklerimiz. Birçok projede, projelerinizde, birçok kentsel dönüşüm çalışmalarında, birçok onlarca kat malikimizin hakları maalesef yenilmekte. Buna rağmen, inanın buna rağmen halen daha iş bu kat maliklerimiz tedbirlerini almıyorlar. Halen daha işin gerçekten çok önemli bir iş olduğunun farkına varmıyorlar. Kentsel dönüşüm işini çok kolay bir işmiş gibi görüyorlar ve sonrasında büyük sorunlar ile karşı karşıya geliyorlar veya geliyorsunuz sevgili kat maliklerimiz. Her nedendir ki bütün Türkiye'nin bütün illerinde kapsayan kentsel dönüşüm projelerinde bu sorunlar yaşanıyor. Sayın müteahhit arkadaşlarım, sizler de kendi çıkarlarınız, menfaatleriniz uğruna gerçekten kentsel dönüşüm yasasını ve yürürlükteki yönetmelikleri tam olarak uygulamıyor, duymuyor, bilmemezlikten geliyorsunuz. Direkt olarak gözünüze kestirmiş olduğunuz bazı kat maliklerini tamamen ezmeye, onların ellerindeki değerleri almaya çalışıyorsunuz. Yazık. Bunu yapmayın lütfen. Tamamen yanlış sayın yöneticiler. Ne olursa olsun kentsel dönüşüm projeleri unutmayınız ki bir bütünlük teşkil ediyor. Proje bütünlüğü doğrultusunda tüm işlemlerinizi tüm kat malikleri nezdinde tamamen şeffaf şekilde ortaya koymalısınız. Kentsel dönüşüm işlemleri ben yaptım oldu düşünceleriyle yürütecek işlemler değiller sevgili meslektaşlarım. Ayrıca kentsel dönüşüm işlemlerini normal bir arsaya yapılmakta olan inşaat işlemi gibi de basit şekilde görmeyiniz. Böyle bir durum değil kentsel dönüşüm çalışmaları. Sevgili meslektaşlarım, sevgili kat maliklerimiz, her zaman söylediğimiz gibi kentsel dönüşüm 7 kanunu içinde barındıran çok geniş çaplı ve meşakkatli, gerçek anlamda birçok kişiye karşı sorumluluk isteyen, sorumluluk ve görev yükleyen ortak, şeffaf bir çalışmadır. Böyle de olmalıdır. Kentsel dönüşüm projelerinde sadece bir veya birkaç kişiyle ortak değilsiniz. Bir veya birkaç kişiye ile işlemleri yürütmüyorsunuz. Tümden bir projeye hakimsiniz. Tümden kişilerle ortaksınız ve projeyi de böyle ele almalısınız. Kentsel dönüşüm projelerinde ortak sayınız fazla. Çünkü siz yüklenici ve sorumlu firma ve yöneticileri olarak iş bu kentsel projelerinizi gerçekten şeffaf şekilde yürütmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra kesinlikle ve kesinlikle sadece sizlerin düşüncelerine göre hareket edilerek düzenlenen bir kanun değil 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu. Bunu bilmelisiniz.
Evet sayın kat maliklerimiz, bu projemizde sorun yine en alt katlarda bulunan ticari alanlar ile ilgili. Yüklenici firma olarak projeye talip olan firma sahiplerimiz üst katlarda bulunan kat malikleriyle biraz da çıkarları doğrultularında fazla bir haklar sunarak daire sahiplerine kat maliklerimiz kendi menfaatleri doğrultusunda iş bu yüklenici firmamız ile noterden sözleşmelerini yaparak yüklenici firmaya vekaletname ve yetki devirlerini yapıyorlar sevgili kat maliklerimiz. Alt komşumuz ne yaparsa yapsın mantığı ve düşüncesiyle hareket ediliyor tabii ki. Alt ticari alan hakkı olan kat malikimiz ise tabii ki hakkını sonuna kadar aramak istemekte ve bu konuda da sonuna kadar haklı görünmekte. Sayın yüklenici firma yetkilisi arkadaşlarımız, elinizi vicdanınıza koymayı ve zaman zaman bazı hakkaniyetleri kendinize prensip edinmenizi öneriyorum. Diğer üst kat daire sahibi kat maliklerimizin haklarını biraz olsun düzenleyerek giriş kattaki dükkan kat malikimizin haklarını neden gasp etme düşünceniz doğuyor? Bunu da anlamış değilim. Böyle hak yiyerek, hakları gasp ederek kazanç elde etmek sizler için acaba daha mı doğru bir yol? Oysa ki 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanunun, yani kentsel dönüşüm yasasının 6. maddesinin 1. fıkrasında yer alan kanuna göre bina yıkılmadan önceki haklar, yani cephesi, büyüklüğü, konumu, yani mevcut durumu, özellikleri ve taşınmaz üzerindeki diğer haklar, yani tüm haklar çok net bir şekilde arsa payları dahilinde korunur, korunması gerekir demektedir. Yani buradan ne çıkıyor? Sizler kafanıza göre hareket edemezsiniz düşüncesi doğuyor. Onun içindir ki tüm kat maliklerini ilgilendiren böyle geniş projelerde şeffaflık ilkesi doğrultusunda hareket etmelisiniz. Gerek yüklenici firma arkadaşlar, gerekse tüm kat malikleri projeye dahil olan. Sayın kat maliklerimiz, iş bu Kütahya merkezde bulunan projemizde yeni imar durumu çalışmasında arsa üzerinde inşaat alanında bir artış söz konusu olmakta.
Ve tüm üst kat maliklerine dairelerinin yanı sıra birer adet de daire ayrıca bedelsiz olarak yüklenici firma tarafından proje dahilinde veriliyor ve taahhüt ediliyor. Ama işte artış alt kat ticari alan dükkan işine gelince maalesef burada bu dükkanımız 70 metrekare bir dükkan. Buna ilave olarak çekme kat ilavesi yapıyor veya teklif ediyor yüklenici firma. Çünkü zarar ediyorum diyor. Dükkan içinde dükkan oluşumunu düşünüyor açıkçası. Yani dükkanınızı büyütüyorum ama çekme kat ile diye teklifte bulunuyor. Dükkan içinde dükkanın oluşmasıyla birlikte bir artış değer kazancı ve kazanım sağlanmadığı burada da aşikar. İşte bizler de gerek yasanın verdiği yetkiler ve şartlar dahilinde ve gerekse ahlaki değerler üzerinde gidilmesi gerektiğini söylüyoruz. Yeni imar durum şartlarında alt kat dükkan sahibi kat malikimizin hakkını yemeyerek orada oluşan arka cepheden ortalama bir 30 metrekare büyüklüğünde de bir adet bağımsız dükkanın ve bağımsız bir tapunun iş bu alt kattaki kat malikimizin hakkı olduğunu kendilerine söylüyoruz. Verilmesinin en doğru yol olacağını iddia ediyoruz ve söylüyoruz yüklenici firma yetkililerine kanun nezdinde. Eğer ki bu proje düzgün şekilde yürümesi isteniyorsa işte o zaman şeffaflık ilkesi dahilinde bir oluşum söz konusu olacağını ve bu durumda da tüm kat maliklerimiz ile birlikte yüklenici firmanın da kazanım sağlayarak eskimiş olan binamızın yenilenmesinin sağlanmasının en doğru bir çalışma şekli olacağını düşünüyoruz, öneriyoruz, söylüyoruz. Bu arada tabii ki tüm projelerin hakkaniyet çerçevesinde çizilmesi ve karşılıklı yapılacak olan kat karşılığı inşaat sözleşmesi şartlarının da karşılıklı olarak daha net bir şekilde belirlenmesini ve sözleşmelerin bu doğrultuda hazırlanması ve imza altına alınması gerekliliğini de söylüyoruz her zaman. Evet sevgili kat maliklerimiz, Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz, kentsel dönüşüm projelerinizde sorun yaşamamak için bizlere projelerinizin en başından itibaren ulaşabilir, soru ve sorunlarınız için firmamızdan her zaman söylediğimiz gibi tam 18 dalda kentsel dönüşüm danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Şunu unutmayınız ki sevgili kat maliklerimiz, kaybedeceğiniz sadece ve sadece inanın 1 metrekare alan sizin için dairelerde 5.000 ila 15.000 lira, Dükkan ve ticari alanlarda ise 12 bin ila 30 bin lira gibi bir kayba neden olmakta. Bunu unutmayınız. Bunu aklınızdan çıkarmayınız. Bunun için mutlaka ama mutlaka böyle bir projede mutlaka yetkili danışman firma olarak tarafımızdan danışmanlık hizmeti almanızı öneriyoruz. Alınız diyoruz, arayınız diyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili kat maliklerimiz. Bir başka videomuzda buluşuncaya kadar huzur ve sağlıcakla kalmanız dileklerimizle. Erol Çelik ben, kentsel dönüşüm uzmanı, kentsel danışman. Kalın sağlıcakla.
Zombie Apocalypse.